20. sorumuz. Bir tiyatro gösterisini izlemek için gelen kişilerin satın aldıkları bilet türlerine göre dağılımı. Evet, burası bizim için önemli. Bilet türlerine göre dağılımı, yani tüm bilet, indirimli bilet. Daire grafiğinde gösterilmiştir. Oturma düzeni 4 balkondan oluşan bu tiyatro salonundaki gösteriyi izlemeye gelenlerin her biri birer bilet satın almıştır. Evet, biletsiz giren yok yani, kaçak giren. İndirimli bilet satın alan kişilerin oluşturdukları bloğa göre dağılımları aşağıda gösterilmiştir. Evet, burayı da anlaşıldı. İndirimli bilet satın alan kişilerin dikkat edelim. Bu tiyatrosu gösterini izlemek için 600 kişi bilet satın aldığına göre, yani tamamı 600'müş, hemen yapalım. Tamamı 600 kişi, tamamı 360 derece başlangıçta. Biz neyi bulacağız buradan? İndirimliyi bulacağız. Yani 108 derece nedir diye soralım. Burada dereceler derece altına gelecek, dikkat edelim. Buradan 600 çarpı 108 bölü 360 dedik. Sıfırlar birbirini götürdü. 108'i 36'ya böldüm. 3. 60 ile 3 çarparsam 180 olur. Yani buranın tamamı 180 kişiymiş. Dolayısıyla buranın tamamı da 180 oldu bizim için. Şimdi bize C blokta izleyicilerin kaçı indirimli bilet almıştır diye sormuş. Şimdi bu C bloktaki indirimlerin sayısı zaten. Bu açıyı bulalım. 60, 90, 90. Toplarsak bunları 180, 60 daha 240 yaptı. O halde buraya 120 kaldı. Yine aynı şekilde tamamı 360 derece. Tamamı 180 kişi. Bize C blok lazım. C blokta 120 derece. X kişidir diyoruz. 3'te 1'ine düşmüş. 3'te 1'ine düşmüş. Demek ki buradan x eşittir 60 olur. Doğru cevap Ceyhan diyoruz.